Bölgede barış, refah ve kalıcı istikrarın tesisi için Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü koruma yönünde attığı adımları destekliyoruz. Karabağ'da gri alanlar yaratmak isteyenlerin çabası boşunadır. Azerbaycan toprağı olan Karabağ'ın her köşesinde Azerbaycan bayrağı dalgalanacaktır. Sayın Cumhurbaşkanımız B M Genel Kurulu'nda yaptıkları konuşmada net şekilde ifade ettiler. Karabağ Azerbaycan'dır. Eşk olsun Karabağ, Azerbaycan ordusuna diyor. Cenab-ı Allah'tan muzafferiyetler diliyorum. Ayrıca son olarak şunu da vurgulamak isterim. Kafkaslar'da terörün olmadığı, sınır ihtilaflarının çözüldüğü, barış ve istikrarın tesis edildiği bir ortam herkesin menfaatinedir. Bölgedeki tüm ülkelerin, tüm milletlerin menfaatinedir. Bu bölgenin karıştırılması, bu bölgedeki istikrarsızlıklar ancak bölge dışı güçlere hizmet eder. Burada, bu bölgede yaşayan tüm devletlerin, tüm milletlerin barışı ve huzuru birlikte tesis etmesini temenni ediyorum.